Sağ tarafta bir boşluk var. O bölgeye Yekta. Burak çizgiye doğru çekildi. Burak ortasını da yaptı. Açtı top Sneijder'e ama ters taraftan Sabri geldi. Bu kez o ortasını yapacak. Bir ortada Sabri'den dönen top. Yekta bıraktı. Selçuk vuramadı, ikinci hamle. Gol pozisyonu ve gol!
Sneijder attı.
Sneijder Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiriyor. yetmişinci dakikada. Finalde Galatasaray önde. Wesley Sneijder golün altında imzası olan isim. Golün sevincini taraftarıyla paylaşıyor Sneijder. Dakika yetmiş, Galatasaray bir sıfır önde.
Eskişehirsporlu futbolcular biz bu işi götürürüz dediler. Tokadı yediler.
Ama yoruldular hocam.
<laughs> Büyük takım. Büyük takım. Büyük takım. Bak kaç kişiler.
Golde Ye- Yekta'nın büyük etkisi var.
Bak kaç kişiler bak.
Burada bir
Offside yok.
offside yok. Sneijder arkadan çıkan oyuncu, topla buluşan oyuncu değil mi hocam?
Evet. Evet. Sneijder offside pozisyonda değil. Net bir gol.
Tekrar tekrar ekrana geliyor Wesley Sneijder'in golü. yetmişinci dakikada işte bu gol Galatasaray'ı finalde bir sıfır öne geçiriyor değerli futbol severler.
Bakın. Bakın bu gol çok kimseye çok kolay gelebilir ama bu çok kaliteli oyuncunun atabileceği bir gol.
Ondan
Üstelik de Akaminko
Stopu,
ondan başkası da yapamaz.
gibi bir müdahale de var.
hareketi, vuruşu, yani öyle her top futbolcunun atacağı gol de bu size çok kolay gelebilir. Ama değil. Ne örnekleri var bunun Galatasaray takımında kaçıran.